28. Hadis. Sünnete bağlılık ve bidatlerden uzak durma. Ebu Necih el-İrbad bin Sariye'den dedi ki, Resulullah bize öyle bir vaazda bulundu ki ondan dolayı kalpler titredi, gözler yaş akıttı. Biz de şöyle dedik: Ey Allah'ın Resulü! Bu veda edecek bir kişinin öğüdüne benziyor. Haydi bize de tavsiyede, vasiyette bulun ki biz de bunu bilelim. Şöyle buyurdu: Ben size Allah'tan korkmanızı, idareciniz bir köle bile olsa ona itaat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizin aranızda yaşayacak olanlar pek çok ayrılıklar, ihtilaflar görecektir. O halde ben size benim sünnetime ve hidayet bulmuş raşid halifelerin, yani dört halifelerin sünnetine sarılmanızı tavsiye ediyorum. Ona sımsıkı sarılın, azı dişlerinizle ona yapışın. Dini konularda sonradan uydurma işlerde çokça sakının. Çünkü sonradan uydurma her bir iş bidattir. Her bidat de bir sapıklıktır. Resulullah'ın vaazından dolayı sahabenin kalplerinin titremesi ve gözyaşlarının akması, ashab-ı kiramın fıtratlarının ne kadar temiz, ruhlarının ne kadar arı, duru, kalplerinin derece kötülükten uzak olduğunu, peygamberin sözleriyle ne kadar etkilendiklerini, Rablerinin sözlerinden dolayı ne derece korkup kalplerinin titrediğini göstermektedir. Allah'ın takvasıyla hareket etmek, Allah'tan sakınmaktır. Dini yükümlülüklerden emirleri tutmak ve yasaklardan kaçınmaktır. Bunu tavsiye etmek, Resulullah'ın çok önem verdiği bir şeydir. Çünkü ona sarılmada dünya ve ahiret saadeti vardır. Resulullah şöyle buyurur: Sizin idareciniz, başı kuru üzüm tanesi gibi siyah olan Habeşli bir köle de olsa ona itaat edin. Benim tayin ettiğim emire itaat eden bana itaat etmiş demektir. Benim tayin ettiğim emire isyan eden de bana isyan etmiş demektir. Kur'an'da da şöyle buyrulur: Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden olan idarecilere de itaat edin.
Yöneticilerden kasıt ise Allah'ın rızası doğrultusunda olanlarıdır. Ateş ve demir ile ümmetin tepesine musallat olan zorbalara gelince, bunlara itaat meselesini maslahat ve mefsedet, toplumsal fayda ve zarar açısından bakılır. Resulullah şöyle buyurmuştur. Allah'a isyan konusunda itaat söz konusu değildir. İtaat ancak maruf olandadır. Yaratıcıya itaat hususunda hiçbir yaratılışa itaat olmaz. Allah'a itaat etmeyene itaat olmaz. Resulullah'ın haber verdiği ayrılıkların ve ihtilafların boyutunu göstermesi bakımından şu hadis çok önemlidir. Şunu bilin ki sizden önceki kitap ehli kimseler 72 fırkaya ayrıldılar. Bu ümmet ise 73 fırkaya, yani pek çok topluluğa ayrılacaktır. Bunun 72'si cehennemdedir. Bir tanesi cennettedir. Cennette olacak olan ise sünnet yolunda olan cemaattir. Ayrılık ve ihtilafların böylece yoğun olduğu bir zamanda uyulacak tek yol Resulullah'ın sünnetidir. Anlaşmazlık ve ayrılıklar çoğaldığı sırada en büyük peygamber ile ondan sonraki dört halifesinin sünnetlerine sarılmada kurtuluş ve başarı olduğunda şüphe yoktur. Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle der: Her kim birilerine uymak istiyorsa Muhammed'in ashabına uysun. Onlar bu ümmetin en hayırlılarıydı. Kalpleri en iyi, ilimleri en derin, buna karşılık kendilerini gereksiz külfete sokmaktan en uzak kimselerdi. Allah'ın Peygamberi Muhammed'in sohbetine seçtikleri bir topluluktu. Kabe'nin Rabbi olan Allah hakkı için onlar dosdoğru bir hidayet üzere yürüyorlardı. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. İleri geçen muhacirler ve ensar ile onlara güzel bir şekilde uyanlardan Allah razı olmuştur. Onlar da ondan razı olmuşlardır. Onlar için orada ebediyen kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler hazırlanmıştır. İşte en büyük kurtuluş budur. Raşid halifelerin sünnetine sımsıkı sarılmak, azı dişler ile ona yapışmak ise bunun çok ciddiye alınması ve öneminin kavranılması gerektiğini dikkati çekmektir.
Bu vurgu çok önemlidir. İhmal edilmemelidir. Bidat sonradan uydurulan hususlardır. Yani kitaptan, Kur'an'dan ve sünnetten herhangi bir dayanağı olmayan işlerdir. Bundan dolayı Resulullah bizi bunlardan sakındırmıştır. Çünkü bunlar ümmetin helak oluşlarının, yıkılıp gidişlerinin sebebidir. Her bidat sapıklıktır. Sapıklık da kişiyi cehenneme götürür. Yolumuz Resulullah'ın ve Raşid halifelerinin aydınlık yolları olmalıdır. Sünnet yolunun sonu kişiyi cennete götürür. Cennet ise ebedi mutluluk yeridir.